Bir şeyin bir işi mi?
Panda değil mi lan?
Gelsene.
Mesela. Merhaba arkadaşlar. Bugün sıkılabilirse. Bugün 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 bugün
Bugün Roblox oynuyoruz.
Roblox'ta oyun oynadığımda neyse. Hadi başlayalım.
Bugün Roblox'ta kale yapma oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Ben de geliyorum. Şimdi.
Tıkla. Tıkla. Koy bloğu, koy bloğu, koy bloğu, koy bloğu, koy bloğu, koy bloğu, koy bloğu. Hmm, bir kat oldu. Enes, Enes gelmeden ben geçmeliyim Enes. Tıkla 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 tıkla. Aa. Hmm. Düşme diyordu şey. Düşmedi. Ha geliyor. Arkadaşlar Enes de geldi. Aa. Hmm. Tıkla tıkla Enes'i geçmeyi başlamış o. Hmm. Bakayım Enes nerede? Enes bu senin kulen mi?
Benim yardımcım var vallahi.
O senin kulen değil ki.
Benim yardımcım var.
Lan! Hmm. Ya bunun yardımcısı var ya.
Senin yok, senin yok.
Evet kendisi kendin yapsana be. Bunu ne hızlı yapıyor?
Alıyorum ben burayı.
Ya hile ya. He o senin kulen değil miymiş? Değil miydi ya senin kulen? Neyse Enes'e geçmiş. Yeah.
Şöyle tıklayayım tıklayayım.
Hı? Abi görünmez merdiven. Bak duvara tırmanıyorum.
Biliyorum Enes. Bu arada arkadaşlar şöyle burada falan tırmanabiliyoruz.
Ne?
Hmm. Mesela şu an adamın duvar tırmandım.
Benim, benim yardımcım var arkadaşlar.
Yani uydurma Enes ya, o senin kulen değil. Bak.
Yo, benim yardımcım o.
Enes o senin kulen değil ha.
Benim kulem.
Hayır Enes.
Benim yardımcım o.
Uydurma. Arkadaşlar uyduruyor değil mi ya? Uyduruyor diyenler like atsın. Bu arada şuna devam edeyim. Enes adamın kulesini bıraksana.
Adam, ben, adam duvara tırmanıyorum. Bir baksana.
Biliyorum Enes, biliyorum.
Ben hep duvara tırmanıyorum. Oo, şöyle ne oluyor? Hmm, Beşik duvardan mı tırmanıyorduk? Ben, ben bunu bilmiyordum. Aa, Nub'un evini gördüm.
Ay.
Abi Nub'un ev, Nub'un evi senin yanında bak.
Aha. Şöyle geçeyim şunu. Tıkla. <laughs> Enes kendi evine bak da benim evime bak. Ama
Ben pet alacağım, pet alacağım.
çok boyuma.
<clears throat> Aa, burada bir mağara varmış.
Ya hiç paket yağmıyor. Ne yapayım? Delirdi tabletim. Tane de bir tuğla al diyor. Yüz tuğla ver diyor. Tane de bir tuğla al diyor. Ay. Bu ne be? Direkt üstüne uygula diyelim. Para istiyor.
Benim yardımcım var.
Yani Supra yardımcı. Hile ya.
Sen orada mısın? Biz daha yüksekteydik.
Nasıl?
Evet.
Ya.
Bak biz Noob'un evindeyim.
Ya ben Snoop'un evinin önünde kendi evini yap ya.
Aa, bu benim evim artık.
Hayır, o başkasının evi.
Noob'un evini. Hadi yardım et, tamam mı? Ya ben bu ev, bu ev hepimizin olsun.
Ya ben gidiyorum, bu nasıl ev ya? Ben kendi evimi yapacağım.
Bizimki daha yüksek.
Enes o, o senin evin değil.
Benim evim değil ama kaptım ben bu evi.
Enes o Noob'un evi bir kere.
Kaptım.
Kapamıyorsun. Kendi evini yap, kendi evini.
Aa düştüm.
Evini hiç ilerleme olmuyor. Evin minicik kaldı.
Senin evin minicik, bizimki büyük.
Ya seninki minicik asıl. Enes hadi evini yap.
Ben, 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 ben birazdan gelirim.
Öyle diyor. <clears throat> Şöyle tıkla tıkla tıkla. Enes'e geçtim zaten.
Ya pet almak yok muydu ya?
Ya hiç kutuyu almıyor mu? Neden kutuyu almıyor?
Ne?
Kutu neden yağmıyor gökten?
Çünkü bu öyle değil.
Öyle bu. O beyaz şey ne ya? Enes evin hala minicik. Ben buna zıplarım. Hop bak. Bir de kendim zıplayayım, çıkabiliyor muyum?
Hadi hadi.
Hop. Zıplayınca çıkamıyorum. Tırmanıp çıkayım. Anlamadım bu ne?
Ben buna cıplıyorum. Cıplayarak çıkabiliyorum.
Hadi. Bu ne kadar yüksek ya. Enes beni geçemez ki. Enes beni geçemez ki. Biz Enes bak noob oyundan çıktı. Artık buradaki en yüksek benim. Yanımda bir adam var ama o sanki benden daha yüksek. Kaçın kaçın. O yardım etsin birisi. Adam beni geçiyor lan.
Yap hadi.
Adam benimle arkadaş olalım diyor.
Görebilir miyim? Karakteri Karakteri görebilir miyim? Bir, bir. Ya bu da
O da oyundan çıktı. Artık en yüksek kim? Aa, bir tanesi de oyundan çıktı. Artık en yüksek benim.
abi abi videoyu unut.
Ya unutmadım.
Hadi oğlum ben şimdi bir şey dedim.
Ee, geçeceğim. Ha, ha.
Yetişemezsin, bizimki daha büyük. Ay bizimki de aynı boyut he.
Hmm.
Aa, abi karşındayım.
Merhaba Enes. Aa, bir sürü adam oyundan çıkıyor. Enes hadi kendi evini yap. Şu an sen burada noob görünüyor.
Benim arkadaşım tamam mı?
Hadi ya hadi. Bir kutu düşse de. Alsam onu da. Enes adam senin evine geliyor. <laughs>
Ha beni seviyor mu?
Ne?
Bu beni seviyor mu?
Seviyormuş evet.
Hadi bana yardım et.
Hani hileci. Yardım et bana adamdan. He. Lan ben anlamıyorum, kendi kendine de inşaat oluyor.
Ses. Ses bir iki ses. <laughs>
Bizim, bizim evimiz burası ki. Abi kartındayım.
Tamam. Adam da senin. Ay ay.
Hayır, sen benim evimde değil.
Hayır şu an yok mu ya şunun? Peki.
Tıklama tamam.
Bir durdurma tuşu var. Hmm. Bu tuşu. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, abim.
Ve